Dostlar merhaba. Bugün size öyle bir video hazırladım ki bu video seni derinlere götürecek ve kendinle ilgili hiç öğrenmediğin şeyler öğreneceksin. Ve oha, resmen benden bahsediyorsun falan diyeceksin bu videoyu izlediğin zaman. Çünkü bu videoyu hazırlamak için birkaç gündür uğraşıyorum ve bu konsepti öğrendiğin zaman hayatın çok inanılmaz şekilde değişmeye başlayacak. Gölge egzersizi dediğimiz bir egzersizden bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izle. Dediğim gibi her bölümünde kendinle ilgili yeni şeyler öğreneceksin. Geçenlerde eski Facebook fotoğraflarıma falan bakıyordum ve böyle çocukluk zamanımdaki fotoğraflara falan denk geldim. Bebeklik döneminden lise zamanına Amerika'ya geldiğim zamanki fotoğraflara denk geldim ve şunu düşünmeye başladım. Çocukluğumuzdan bu yana tecrübelerimiz, hayattaki yaşantılarımız, çevremiz, fiziğimiz, düşüncelerimiz her şey değişirken içeride bir benlik var. O senin dipteki kişiliğin her zaman orada. Her şeyi tecrübe eden, o gören, o şekilde düşünen sen hala oradasın. Değil mi? Bu dipteki bir benlik. Ve biz yıllar geçtikçe, eğitim gördükçe, tecrübelerimiz arttıkça, yetiştirilme tarzımızdan, kültürümüzden, her şeyimizden dolayı bir imaj yaratmaya başlıyoruz. O da senin dışarıdaki görüntün. Bunu bir gölgen olarak düşün. Tamam mı? Bir yarattığımız bir imaj var bizim. Ve özellikle sosyal medya kullanımının artmasından sonra biz o imajı biraz daha farklı göstermeye çalıştık. Neden? Çünkü sevilme, kabul edilme, diğer insanlar tarafından hayatların içine alınma hepimizin ihtiyaçlarından biri. Özellikle çocukluk dönemlerinde sevgi ve sevilme ihtiyaçları az çektiysek ya da kendimizi diğer insanlara kabul ettirme ihtiyacı çok fazla duyduysak bu ilerleyen zamanlarda hayatımızı daha büyük etkiliyor. İşte bu yüzden de biz aslında tamamen o dipteki kişiliğimizden daha farklı bir imaj yaratmaya başlıyoruz. O imaj çok farklı bir şekilde görünüyor. Nasıl oluyor mesela? Bekar hayatına tekrar geçmeye başladığım zaman boşanmadan sonra bu işte tekrar date hayatına geri dönmeye çalışıyordum. O zamanlar araştırmalar yapıyordum, kitaplar okuyordum. YouTube'dan biliyorsunuz bir şeyler öğrenmek istediğiniz zaman YouTube'dan izleyebiliyorsunuz. Ve izlemeye başladığınız zaman işte bu dating ile ilgili insanlar size tiyolar, taktikler vermeye çalışıyor. Ne söyleyeceğinizden, nasıl davranacağınızdan, nasıl nefes alacağınızdan her şeyinizi ona göre ayarlamaya çalışıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz mesela mutsuz olmaya başlıyorsunuz. Neden? Çünkü o yarattığınız persona, yani o imaj içinizdeki gerçek kişiyle alakasız bir imaj oluyor. Siz o imajın ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz değil mi? Mesela kafanızda ulaşmak istediğiniz bir imaj var ve dışarıya da kendinizi farklı gösteriyorsunuz. Tekrar söylüyorum, kabul edilme isteğinden dolayı. Ve siz bunu yaptığınız zaman aslında kendi başınıza kaldığınızdaki insanla o dışarıya yansıttığınız insan arasındaki fark çok büyük olduğu zaman siz kendinize kızmaya başlıyorsunuz. Şöyle düşünün mesela. Biri sizin hayatınızı 7/24 kameraya alıyor diyelim. Tamam mı? Yaşadığınız özel hayatı, kafanızın içindeki düşünceleri de duyabiliyorlar, görebiliyorlar diyelim. Ve siz dışarıya aslında başka bir imaj yaratmaya çalışıyorsunuz ki toplumda kabul edilebilirsiniz. Hepimiz yapıyoruz bunu. Sen diye bir şey yok. Ben de bunu yapıyorum yeri geldiği zaman. Ve o imaj senin kişiliğinden ne kadar farklı bir imaj olursa bu sefer sen kendini daha çok ayıplamaya başlıyorsun. Çünkü o kafandaki kişiyle senin içinde olduğun kişi arasında çok büyük bir fark var. Şöyle bir örnek daha vereyim mesela. Ben işte ilk evlendiğim zamanlarda, hatta boşanma zamanlarında bile ayrı yaşarken evlenerek kaldığım insanlara söylemekten çekiniyordum. Amerika'da nasıl kaldın dediklerinde evlenerek kaldım demiyordum. Neden? Evlenerek kalmış diğer insanlar gibi gözükmesin diye böyle bir imaj yaratmaya çalışıyordum ki işte içimdeki o kişiliğe zarar gelmesin diye. Fakat ben bunu yapmaya başladıkça, o gerçek kişiliğimden daha da uzak kalmaya başladıkça aslında mutsuz olmaya başladığımın farkına vardım. Çünkü hepimizin içinde bir otantik insan var. Benliğimiz, o kişiliğimiz. O benliğimiz aslında hiçbir zaman kaybolmuyor. Fakat sosyal medyanın da yaygınlaşmasından sonra biz hep hiç olmadığımız insanlar gibi kendimizi göstermeye çalışarak bu sefer o içteki benliğimizden daha çok uzaklaştığımız için de toksik ayıplamayı daha çok yapıyoruz. Bu yüzden kendimizi sürekli sorguluyoruz. Kendimizi sürekli aşağılıyoruz. Kendi yaptıklarımızı beğenmiyoruz. Hep kendimizi diğer insanlarla kıyaslamaya başlıyoruz. İşte bunu yapmamak için de benim size söyleyeceğim bu gölge egzersizi denen bir şey var. Tekrar söylüyorum, o senin dışarıya yansıttığın imajını bir gölgen olarak düşün. Sen bu imajı ne kadar ters yansıtırsan bu sefer bu gölge daha büyük bir gölge olacak ve seni daha çok rahatsız edecek. Aslında hepimizi farklı insanlar yapan, bizi daha otantik kılan şey bizim yaşadığımız tecrübelerdir. Kendi hikayelerimizdir. Şöyle düşünün. Herkes orijinal olarak doğar aslında baktığınız zaman. Fakat yaşadığımız tecrübelerden, yetiştirilme tarzımızdan ve diğer insanların bizim üzerimize koyduğu beklentilerden dolayı biz kendi kendimizi yapmak yerine, biz yaratmak yerine başka insanların ve toplumun bizi yaratmasına sebep oluyoruz bu yüzden. İşte o otantik kişiliğimize dönmemiz için de yapılabilecek gölge egzersizi var. Diğer hocalarımdan öğrendiğim en büyük şeylerden bir tanesi arkadaşlar, elinize bir günlük alın. Bu günlüğe güzel sorular sormaya başladığınız zaman, cevapları yazdığınızda kafanızın içindekileri kağıda döküyorsunuz ve kendinizle ilgili daha çok şey öğrenmeye başlıyorsunuz. Ben hemen hemen her gün günlük yazıyorum ve pazar günlerine özel yaptığım bir egzersiz var benim. Pazar günleri haftada olan şeyleri yazıyorum. Onun dışında kendimle ilgili öğrendiğim en büyük dersi yazıyorum. Bunu yaptığım zaman her hafta kendimle ilgili yeni şeyler öğreniyorum. Belki her hafta yepyeni şeyler olmayabilir, eskiye yönelik şeyler olabilir. Fakat bunlar biraz daha hatırlatıcı oluyor ve benim aslında o otantik kişiliğime dönmeme de yardımcı oluyor. Dediğim gibi önceki videoları izlerseniz hep böyle işte başarıya giden yol, daha çok disiplin, daha fazla mutlu olma. Neden? Şöyle bir sorunum vardı benim. Kişisel gelişime çok fazla önem veriyordum. Kişisel gelişime çok fazla önem verdiğiniz zaman bu sefer Kişisel iyileştirmeden uzak kalıyorsunuz. Bizim yapmamız gereken şey kendimizi iyileştirmemiz. Çünkü kişisel gelişimde şöyle bir problem var. Her zaman kendini daha iyi geliştir, işte çevrendeki 5 tane insanın ortalamasısın gibi konuşmaları duyduğun zaman sen bu sefer çevrendeki insanlarla hep alışveriş haline giriyorsun. Ha, ben bu insanla daha çok vakit geçiremem çünkü bana bir şey kazandırmıyor. Ama senin dostlarınla, en yakın arkadaşlarınla paylaştığın o güzel anılar aslında kişisel gelişimden çok daha önemli şeyler. Çünkü sen içten gelen o bağlantıyı kuruyorsun insanlarla. Kişisel gelişimdeki çabalar seni daha çok eksik hissettirebilir. Bazen yayınları görüyorsunuz mesela. Tamam, adam milyarder olmuş ya da milyoner olmuş. İşte sabah 4'te kalkmazsan, güneş doğmadan önce koşmazsan mutsuz olursun, işte başarısız olursun, sen kaybedersin. Böyle aptal aptal yayınlar yaparak dikkat çekmek amaçlı şeylerden bahsederek belki o insanlar onları yapıyorlar, bilemezsin. Ama hayatta herkesin kötü hissettiği günler var. Herkesin kendini sevmediği günler var. Aynaya bakıp mutsuz hissettiği günler var. Bunlar normal şeyler. İşte kişisel gelişimde sana bu normal değilmiş gibi gösteriyorlar. O yüzden de kendini iyileştirmen lazım. Geliştirmeden ziyade önce iyileştirmeye bak. İyileştirmenin yollarından bir tanesi de dediğim gibi eline bir kağıt kalem alıp bir defter alıp o deftere yazmak. Öğrenmelerinden korktuğum şeyler nelerdir? Bu birincisi. Kendimle ilgili en sevmediğim özellikler nelerdir? Üçüncü soruda neden bu özelliklerin öğrenilmesi beni korkutuyor? Bunları yazmaya başladığın zaman kendinle barışık bir şekilde olacaksın. Hani insanlar sana aman her zaman pozitif şeylerden konuş diyorlar ama sevmediğin yanlarının da farkına varırsan bunların sonuçlarını da bilinçaltına atmazsın. Bunu bilerek görürsen bu sefer yapacağın yanlışların da farkına varırsın ve bunları değiştirmeye çalışırsın. Birincisi kesinlikle yaz. Tamam mı? O toksik ayıplamadan kurtulmak istiyorsan, gölge egzersizi yapmak istiyorsan derine inmen gerekiyor. Bu en önemli şey. İkincisi arkadaşlar, bunu herkese öneriyorum. Bakın benim hayatımı çok pozitif noktaya çeken şey meditasyon yapmamdı. Hala bugüne kadar ben haftada en az 2-3 gün meditasyon yapıyorum. Meditasyonla ilgili daha çok videolar çekebilirim. Hatta meditasyon bile hazırlayabilirim size. Eğer bu konuyla ilginiz varsa kesinlikle yoruma yaz. Yapacağın en kolay meditasyon sadece böyle bir günde 2-3 dakikayla başlayarak nefesine odaklan. Bu şey demek değil, hiçbir şey düşünme. Öyle bir dünya yok. Bizim beynimize her gün neredeyse ortalama 60 bin tane düşünce geliyor. Ve o düşüncelerin aslında hemen hemen hepsi bir önceki günle aynı. O da bir önceki günle aynı. Yani biz aslında bir tane cycle'ın içinde sürekli aynı şeyin içinde dönüp gidiyoruz. İşte bunları değiştirmen için de senin beyin dalgalarını yavaşlatman gerekiyor. Meditasyonda böyle bir şey var. Sen nefesine odaklandığın zaman beyin dalgaların çok hızlı çalışmak yerine yavaşlıyorsun. Düşüncelerin farkına varıyorsun. Çevrenin farkına varıyorsun. Ve ilerleyen zamanda da aslında Hayata bakış açın biraz daha farklı oluyor. İşte o yüzden belki haftada 2-3 gün olarak başlarsan meditasyona sadece nefesine odaklan. Burnundan derin nefes al, birkaç saniye o nefesi tut ve sonra ağzından ya da burnundan yavaşça o nefesi çektiğin nefesten 2 kat daha uzun süre üfleyerek yap ve bu seni rahatlatacaktır. Vücudunu daha iyi hissedeceksin. Hatta ilerleyen zamanlarda meditasyonu arttırdığında ne oluyor biliyor musun? Öyle bir duruma geliyorsun ki mesela vücudun hafifleşiyor. Gözlerini kapatıp uzanarak meditasyon yaptığında bilincin açık bir halde oluyorsun fakat vücudunu hissetmiyorsun bile. Böyle bir gerçek var. Ruhsal dünyana girip içe girmek istiyorsan meditasyona da önem ver. Meditasyona önem verdikten sonra da zaten yavaş yavaş farkları anlamaya başlayacaksın. Ve benim sana tavsiyem o gölgenden korkma. Herkes problemler yaşıyor hayatta. Herkesin karanlık yanları var. Senin karanlık yanların seni sen yapandır. O yüzden karanlık yanlarınla barışık ol, bunları öğren ve bunları zaten öğrendikçe daha fazla değiştirmeye çalışacaksın. Eğer bu videoyu beğendiysen beğene basmayı unutma. Abone değilsen kanalıma abone ol. Ben bu kanalda senin beynini kullanarak, düşünce gücünü kullanarak kendini çok iyi bir noktalara getirebileceğine inanıyorum. O yüzden böyle yayınlarım var. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.